Edinilen bilgiye göre Samsun Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde uyuşturucuyla mücadele kapsamında çalışma yapan Samsun Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, İlçe Emniyet Müdürlükleri ve Asayiş Şube'nin de desteğiyle narkotik uygulaması düzenlendi. Yapılan uygulamada yüz elli dört gram esrar, yüz on iki gram metamfetamin, yüz kırk sekiz adet sentetik ecza, üç adet ekstasi, iki adet ruhsatsız tabanca, yirmi dokuz adet tabanca fişeği, bir adet kuru sıkı tabanca, yetmiş iki adet ruhsatsız tabanca fişeği, bir adet ruhsatsız tüfek, yirmi dört adet kartuş ve yedi adet uyuşturucu madde kullanımına yarar aparat ele geçirildi. Uyuşturucu madde kullanmak suçundan yedi yıl bir ay ve iki yıl altı ay kesinleşmiş hapis cezası olan ve basit yaralama suçundan aranması bulunan iki hükümlüyle toplam dört aranan şahıs yakalandı. Uygulama kapsamında yakalanan kırk dört kişi adli işlemleri için Samsun Emniyet Müdürlüğü ile polis merkezlerine götürüldü.